Arkadaşlar merhaba. Televizyonunuzda Netflix'e girerken bu şekilde bir hata mı alıyorsunuz? Ya da kullanıcı adınız veya şifreniz yanlış diye bir hata mı alıyorsunuz? Bunun çözümünü sizlere hemen kısaca anlatacağım. Çözümü şöyle. Ana sayfaya giriş yapıyorum. Ana sayfadan uygulamalara giriş yapacağım. Uygulama mağazasına giriş yaptım. Buradan Netflix'e geliyorum. Uygulamam şu anda güncel çünkü ben az önce bu sorunu yaşadım ve buradan güncelledim. Siz ne yapacaksınız? Eğer burada güncelleme yazıyorsa ya da yazmıyorsa bile uygulamayı kaldırıp tekrar yükleyeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra da Netflix'i açmayı deneyeceksiniz. Tekrar açmaya çalıştığınızda bu şekilde bir hata gelirse buna da güncelle diyerek devam ediyoruz. Daha sonra şöyle bir ekran açılacak. Ekrandan aşağı doğru geliyoruz ve şuradaki bütün uygulamaları güncelliyoruz. Ben hepsini güncelledim. Örneğin bu uygulamaya tıklıyorum. Yüklü değilse yüklüyorum arkadaşlar. Bu kadar. Diğer uygulamaların hepsi de televizyonunuzda aktif olarak yüklü olması lazım. Diğerlerinin hepsini de yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra tekrar giriş yapmayı deniyorsunuz. Güncelledikten sonra geri gelince otomatik olarak giriş yapmış oluyor. Ondan sonra rahatlıkla Netflix'inizi kullanıp film izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.